Etkisini merak ediyorum. Bu hafta Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını karşılayacağız. E, Yurt içi piyasalarına çok bir etkisinin kalmadığını görüyoruz ama gram altında, dolarda sizin beklentiniz nedir?
E şimdi orada da iki ayrı piyasa görünümü var. Dış piyasalarda dediğiniz gibi o iki bin otuz dolarlardan gelen e, satışın e, bir miktar e, iki bin doların altında e, fiyat oluşmaya başlamasını gö- başladığını gördük. Bunda e, işte üç e, Mayıs'ta yapılacak e, F E D toplantısında yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımıyla geçileceği e, beklentisi var. Ama o güne kadar işte bu faiz artırımları sonrasında e, neler olacak? F E D eyalet başkanlarından zaman zaman gelen açıklamalar var. Avrupa Merkez Bankası yetkililerinden gelen açıklamalar var. Onlar da kendi mecralarına göre e, faiz artırımını değerlendiriyorlar. E, böyle olunca e, geçen sene çok sıkça gördüğümüz ve e, Amerikan Merkez Bankası Fed'in yetmiş beşer baz puanlık aylık faiz artırımlarıyla baskılanan altının e, şimdilerde yine küçük çaplı da olsa e, faiz baskısına girmiş gibi görünüyor. Ama geçen sene e, fiyatlanmayan jeopolitik gerginlikler bu sene daha fazla fiyatlanmaya başladı. Ayrıca enflasyonu da fiyatlıyor altın dış piyasalarda. Son dönemde hatırlanacağı gibi Suudi Arabistan'da e, bir anda sürpriz bir şekilde e, günlük e, petrol üretiminin bir milyon iki yüz bin varil kısıtması bile e, fa-, e, petrol fiyatlarının hızlı yükselmesi ve enflasyon beklentisi oluşturunca altın fiyatı bundan hemen etkilenmişti. Dolayısıyla biraz da çevremize baktığımızda gerek Avrupa'da gerek işte, e, Kuzey Afrika'da, e, diğer ülkelerde, İsrail'de dahil olmak üzere, e, ülkelerin kendi içindeki e, sokak hareketlerinin e, oldukça şiddetlendiği dönemleri de yaşıyoruz. Bunlar da bir tedirginlik oluşturuyor. Diğer taraftan e, Ukrayna-Rusya savaşı artık alışılmış bir noktada olmasına rağmen her an oradan bir nükleer savaşa dönüşür mü endişeleri de e, gündemde. Diğer taraftan Amerika-Çin arasındaki Tayvan özün, Tayvan e, e, noktasında e, özellikle tedirginlikler devam ederken e, diğer taraftan Çin'in e, Suudi Arabistan'a yaklaşması ve İran'la Suudi Arabistan'ı barıştırması gibi bir eğilimin de e, yine jeopolitik gerginlikler arasında iki kutuplaşmanın olduğunu gösteriyor. Bunlar altını bir miktar e, etkiliyor. Dolayısıyla altın bin dokuz yüz seksen beş doların aşağısında çok fazla kalamıyor. Dün de bin dokuz yüz yetmiş dört dolarlara kadar gerilemişti. E, bugün de bin dokuz yüz doksan iki dolar. Dolayısıyla bin dokuz yüz seksen beş doların üzerinde kaldığı sürece bu kısa e, takvimde, yani üç Mayıs'a kadar olan süreçte muhtemelen e, bin dokuz yüz, bin bin dokuz yüz seksen beş, e, iki bin, iki bin beş dolar ons seviyelerinde gitgellerle geçeceğiz gibi görünüyor. Ama e, içeride daha farklı bir görünüm var. İlk defa böyle bu kadar farklı bir e, görünüm yaşıyoruz. E, bu Paskalya tatili nedeniyle ve bizim e, uzun bayram tatili öncesinde e, ithalatın yapılmadığı bir dönemdeyiz altında ve altında da e, yılbaşından beri bu sene altın e, çok iyi olacakmış, de, bir de seçim var, e, dövizde de bir şey yok, ben e, gideyim altın alayım diyenlerin e, hız kazandığı, çoğaldığı bir dönemde e, bulunuyoruz. Buna özellikle bayram öncesi erken ödenen emekli aylıkları ve bayram e, ikramiyeleri, diğer taraftan E Y T'lilerin bazılarının emekli aylıklarını almasıyla bunun e, altına yöneldiği bir dönemdeyiz. O bakımdan altın fiziki olarak e, bizim tabii piyasamızda gördüğümüz fiziki talebin oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. E, tabii profesyoneller yine kaydi altın da alabiliyorlar, alıyor olabilirler ama onun e, çok fazla e, fiziki talep oluşturmadığını da e, altını çizmek isterim. Böyle olunca da altının dış piyasa fiyatı ile iç piyasa fiyatı arasında kilogram dolar bazında hayli bir açılma var. Daha önce beş yüz dolarlar seviyesindeydi. Oradan e, işte Merkez Bankası e, aracı kurumlara elli kilodan az olmamak üzere ve üzerinde olmamak üzere günlük altın verebileceğini açıklamasıyla birlikte e, bu fark yüz elli dolara kadar e, düşmüştü. Ama daha sonra ithalatın böyle sınırlandırılması ve e, özellikle de talebin artmasıyla beraber bugünlerde iki bin sekiz yüz dolarlara kadar yükselmiş bir fark var. Yani biz e, altını e, bin dokuz yüz doksan iki e, çarpı işte ons değeriyle çarptığımızda bulduğumuz e, altmış üç bin dolar kilogram e, fiyatını e, üzerinde altmış, e, işte, e, altı bin, altmış beş bin sekiz yüz dolarlardan mesela iki bin sekiz yüz dolar daha üzerinden işlem gördü. Bu arada e, biraz önce de bahsettiğimiz gibi işte e, serbest piyasadaki döviz fiyatının bankalar arası piyasadan biraz daha yüksek olması ve her hafta ve hatta her gün e, üzerine koyarak gidiyor olması, dolar dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında zayıflarken içeride dolar T L'nin her gün üzerine bir miktar çok e, hani hızlı olmasa da e, virgülden sonraki rakamların değişiyor olması çarpan etkisiyle altın fiyatını da etkiliyor tabii ki. E, dün itibariyle yirmi kırk ikilerden işlem gören doların bugün yirmi kırk yediler seviyesinde sabah saatlerinde ekranlarda görüyoruz. Ama e, saat on birde piyasa işlemlere başlıyor. E, onun öncesinde böyle bir fiyat e, belirlenmiş durumda. Bunun tabii çarpan etkisiyle yirmi dört ayarın yirmi dört ayar altının gram fiyatına da etkisi oluyor. E, bu bakımdan dış piyasa ile iç piyasada farklı bir görünüm var. Dış piyasada altının onsu gerilese bile içeride gram T L fiyatının, e, o gerilemeden çok fazla etkilenmediği ve fiyatın yukarı gittiğini görüyoruz. Dün itibariyle, e, yine bin üç yüz işte, e, kırk beş, e, kırk altı, kırk dört T L seviyelerinden başlayan yirmi dört ayar altın gram fiyatının, e, özellikle gün sonunda, e, bin üç yüz elli altı T L seviyelerine kadar yükseldiğini, bugün de bin üç yüz altmış beş dolar, e, T L gram seviyesinden, e, fiyatların şu anda geçtiğini, orada da saat on ikide gerçek fiyatın, e, işlem gören fiyatın açılacağını ama bu seviyelerde olma olasılığı da var. Dolayısıyla böyle iki, e, ayrı fiyat var. Biraz uzattım ama biraz daha detaylı anlatayım diye bunları size ifade ettim.
Ya, estağfurullah Mehmet.